Emir bak, zambak bunlar.
Ne kadar değişik bir ismi var.
Zambak kelimesinin kökeni Arapçadır. Türkçe anlamı güzel ve iri çiçekli bir süs bitkisi demektir.
Aa, manası çok güzelmiş. Zambak bahçede çok güzel olur.
Zambak bahçelere kusursuz bir güzellik verir. Zambak çok göz alıcı bir çiçektir.
Evet, ben de çok beğendim. Bahçeyi güzelleştirmiş. Çok güzel kokuyor.
Zambak bitkisi ılıman kuzey yarımküreye özgüdür. yüz ona yakın türü vardır. Türkiye'de her yerde görülebilir.
Ne kadar çok türü varmış.
Zambak çok yıllık bir bitkidir. Saksı değil, bahçe bitkisidir. Zambak çiçeği uzun bir gövdeye sahiptir. Kışın çiçekleri dökülür, dalları yeşil kalır. Türkiye'de Mayıs ayında çiçek açar, yaz boyunca çiçeği canlı kalır. İyi bakılırsa çok uzun süre yaşar. Sonbahar mevsimi zambak ekimi için çok uygundur. Zambak soğanlı bir bitkidir.
Her bahçeye zambak bitkisi çok güzel gider.
Zambak bitkisinin altmış ile yüz seksen santimetre arasında boyu vardır.
Epey uzunmuş. Renkleri de çok farklı. Ne kadar güzel renkleri var.
Sarı, pembe, kırmızı, mor, beyaz olmak üzere geniş bir renk yelpazesine sahiptir zambak bitkisi.
Çok güzel.
Zambak bitkisi kısa zaman içinde büyüdüğünden bakımı kolaydır. Zambak bitkisinden yağ elde edildiğinden tıpta kullanılmaktadır. Zambak şifalı bitkilerden sayılır. Zambak yağı çeşitli ağrıları ve şişlikleri giderici olarak kullanılır.
Zambak bitkisinin faydaları çokmuş. Ben çok sevdim zambak çiçeğini.